Kardelen çiçekleri, soğanlı bitkiler arasında yer alan ve soğuk iklimlerde yetişen güzel çiçeklerdir. Bilimsel adı Galanthus nivalis olan bu çiçekler, özellikle kış aylarında karların erimeye başladığı dönemde ortaya çıkar ve doğanın uyanışını müjdeleyen bir simge haline gelir. Kardelen çiçekleri genellikle beyaz renkte olup, yaprakları uzun ve incedir. İnce yapraklarının arasından çıkan zarif çiçekler, kar üzerinde bile kendine yer bulabilen dayanıklı bitkilerdir. İlkbahar mevsiminde doğanın tekrar canlanmasıyla birlikte kardelen çiçekleri topraktan yavaşça yükselir ve göz kamaştırıcı güzellikleriyle herkesi büyüler. Sonuç olarak, kardelen çiçekleri, kış aylarının bitkisel bir mucizesi olarak kabul edilebilir. Beyaz yaprakları ve zarif çiçekleriyle doğanın uyanışını temsil bu bitki, soğuk ve zorlu koşullarda bile hayatta kalmayı başaran bir dayanıklılığa sahiptir. Kardelen çiçekleri, görsel bir şölen sunmanın yanı sıra tıbbi ve sembolik anlamlarıyla da insanları etkilemeye devam etmektedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.